Herkese merhaba. Logo programlarında dövizli işlemlerle ilgili nakit tahsilat işlemiyle devam edeceğiz. Kasa işlemlerinde nakit tahsilat nasıl yapılır dövizli olarak onu anlatmaya çalışacağım. Kasa işlemlerine geldik. İlgili kasama sağ tuş işlemler deyip sağ tuş ekle diyorum. Cari hesap işlemlerine tahsilat, ödeme aynı hepsi aslında. Tahsilat diyorum. Burada öncelikle döviz türü seçili olan örnek euro carimi seçiyorum. İçerisine döviz türü seçili. İşlem döviz türü değiştirilecektir. Tamam dediğimde buradan işlem dövizi olarak otomatik seçildi ve döviz türü olarak euro seçildi. Ben buraya gelip herhangi bir kur ya, e, özür, herhangi bir dövizli bakiye yazdığımda diyelim ki elli beş euro kaydet diyorum. Tutar belirtilmelidir diyor. Sebebi bugüne ait döviz girişi henüz döviz kuru yok. Bundan dolayı T L'yi hesaplayamadı. Sağ tuş döviz girişi dediğimde gördüğünüz gibi burada bugün tarihli bir kur gözükmüyor. Elle yazabilirim. Kaydet. Tutarın hesaplamasını sağladım. Kaydet diyorum. Evet, şu anda bu cariye elli beş euro tahsilat işlemini tamamlayabildik. Hareketlere baktığımız zaman burada elli beş euro olarak işlem döviz tutarı, carinin bakiyesini borç takipten özür, sağ tuş döviz toplamları tamam dediğimde de elli beş euroluk bir alacak bakiyesi olduğunu görebiliyoruz. Peki aynı işlemi işlem döviz türü seçili olmayan cari kartın içerisinde işlem döviz türü seçili değilse nasıl hareket edeceğiz? Öncelikle isterseniz günlük döviz kuru çekme işlemini yapalım. Dosyaya geliyorum. Günlük döviz kurları buradan aktar diyorum. Bu işlemi yaparsanız gün içerisindeki dövizli işlemlerinizde daha hızlı ve etkili çalışabilirsiniz. Tekrar işlemler dedim. Ekle dedim. Şimdi de döviz türü seçili olmayan bir caride işlem yapacağım. Buraya geliyorum. Bu cari birden fazla dövizle çalışıyor. Şu anda diyelim dolar olarak bir tahsilat yapacağım. Gördüğünüz gibi döviz türü seçili olmadığı için herhangi bir değişiklik olmadı. Ben işlem dövizini kendim seçiyorum ve diyorum ki dolar olarak Bakın T L'sini de hesapladı. Kur olduğu için kaydet diyorum. Şu anda carinin hareketlerine bakalım. Hareketler dedim. En altta altmış altı dolar var ve birden fazla dövizle çalışmış. Borç döviz toplamları diyerek tamam diyorum. Şu anda euro olarak elli dokuz sıfır dört borç bakiyesi var. Dolar olarak yedi virgül kırk iki alacak bakiyesi var. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.